Evet, Twitter'a hoş geldiniz. Panik yok. Aynı şey. Aynı hayatı yaşıyorsunuz. Farklı tepkiler veriyorsunuz. Mesela Instagram'da en son ne paylaştınız? Alayım ben telefonunuzu. Bakalım. Serpme kahvaltı keyfi. Tamam, bunu Twitter'da serpme kahvaltı yüz lira olmuş, bu ülkede yaşanmaz A M K diye paylaşacaksın. Onlar yediğine pişman ederler. Sıkıntı yok. Bakalım başka. Arkadaşlarla gece ikide kokoreç keyfi. Hayır. Sizce biz gece ikide çılgınlık yapmış mıyızdır? Sonunu seyirciye bırakıyorsun Twitter'da. Böyle kesin hüküm yok. Neyim ben? Prenses falan mı? Onlar cevaplasın. Bak, kedini paylaşıp minnoşuma bakar mısın yazmışsın. Böyle bir şey yok. Emir kipi. Ne yapıyorsanız bırakın, çabuk minnoşuma bakın. Emredeceksin. Böyle sevdiğin ünlü çiftleri beğenmiyorsun burada. Koyuyorsun, diyorsun ki biraz da bu çiftimizi övelim. Ha, ayrıldılar mı? Ayrıldılarsa yine fotoğraf paylaşıyorsun. Bu çiftin ayrılığını aşamıyorum. Pasaport görseli bile tatile mi gittin? Yurt dışına. Normal gittin geldin. He. Bunu Twitter'da böyle paylaşamazsın. Kim ne yapsın oğlum senin tatilini? Şöyle yazacaksın. Mesleğin ne? Muhasebeci. Türkiye bir muhasebeci kaybetti. İsveç bir pompacı kazandı. Yaz yaz. Kim bilecek oğlum? Bir de burada linç var. Onu tarif etmeyin. Yiyince anlarsın. Hayırlı olsun. Ama böyle boş boş da durmayın. E G M'yi falan etiketleyin.